Hocam son soru olarak imamlarımızdan bahsetmişken ilim talebelerine de nasihat eder misiniz?
Normalde aslında e, böyle imkanlar oluşmuş olduğunda, ortamlar oluşmuş olduğunda, ilim talebeleriyle beraber oturduğumuzda her zaman ilim talebelerine bazı açılardan, bazı meseleler hakkında bazı nasihatlerde bulunmak istiyorum. Çünkü gerek geçmişte gerek günümüzde ilim talebelerinin yaşamış olduğu imtihanlar çok çok farklı. Genel olarak çıkış kaynağı aynı veya genel olarak birbirlerine benzeyen sebepler ama her dönemde ilim talebelerinin ayrı ayrı yaşamış oldukları sıkıntılar ve problemler olmaktadır. Bunun için ilim talebelerine birinci olarak şunu nasihat ederim. Sıkıntıların üstesinden gelebilmeleri için öncelikle salihlerin, abidlerin, alimlerin, ilim talebelerinin hayatlarına yönelsinler. Onların hayatlarını okusunlar. Çünkü yaşanılan sıkıntılar, problemler ilim sürecinde, ilim öğrenme sürecinde aynı sıkıntılar yaşanmaktadır. Her dönem aynı sıkıntılar yaşıyor. Mesela günümüzde bir ilim talebesi nasıl sıkıntılar yaşıyor? Bunları sayacak olursak birinci olarak maddi sıkıntılar yaşayabiliyor, ailevi sıkıntılar yaşayabiliyor veya arkadaşları noktasında bazı sıkıntılar yaşayabiliyor veya hocası noktasında imtihan olunabiliyor <clears throat> veya benzeri sebeplerle ilim talebeleri geçmişten günümüze kadar hep benzer sebeplerle imtihan olunmaktadır. Dolayısıyla günümüzde bazı ilim talebeleri yaşamış oldukları sıkıntıları sanki üstesinden gelinemeyecek sıkıntılar olarak görmektedirler. Hayır. Allah'ın izniyle bütün sıkıntıların, bütün problemlerin üstesinden gelebiliriz. Geçmişte yaşamış, ilim adamı olmuş, ilim talebesi olmuş, büyük bir alim olmuş kimselerin de ortak, ortak olarak yaşamış oldukları sıkıntılar her dönem aynı olmuştur. Bazıları bütün bu zikretmiş olduğum bütün sıkıntıları beraber yaşamışken bazıları en azından bir tanesini, iki tanesini muhakkak yaşamışlardır. Ama buna rağmen kim sabretmişse, buna rağmen kim bu yolda sebat etmişse Allah Azze ve Celle onları istikamet üzere kılmış ve neticeye ulaştırmıştır. Bunun için ilim talebelerine birinci nasihatim her şeye rağmen sabretmeleridir. Bu yol doğru zorludur, meşakkatli bir yoldur, zorlukları çok çok fazla. Ama sabredersek inşallah Allah Azze ve Celle'nin izniyle neticeye ulaşabiliriz. Veya bununla beraber ilim talebesinin çok fazla sabır azlığı olmadığından dolayı bir iki yıl okuduğunda veya üç yıl okuduğunda çok fazla bir şeyler öğrenmediğini zannederek ilmi terk edebiliyor, ilimden uzaklaşabiliyor. Hayır, aslında çok şey öğrenilmiştir. Ama ilim talebesi bir iki yılda veya üç yılda bir şeyler öğrendiğinin farkına çok fazla varmıyor.
Yani daha fazla okuması gerekir. Biraz daha okuması gerekir ki artık ne öğrenmiş, ne öğrenmemiş bunu daha iyi keşfedebilsin. Ama bir iki yılda temel meseleleri öğreniyor ve temel meselelerden ilim talebesi, yani ilme başlarken bir yılda iki yılda çok büyük meseleler kafasında tasavvur etmiş olduğundan dolayı artık bir iki yılda allame olabileceğini zannetmiş olduğundan dolayı iki yılda üç yılda öğrenmiş olduğunu çok küçük görüyor. Ve dolayısıyla şeytan bunu ilim talebeleri için fitne haline getiriyor. Birinci olarak ilim talebelerine söyleyeceğim şey her şeye rağmen sabretmeleridir. Sabrederlerse bu yolun sonu güzeldir. Bu yol cennete götüren bir yoldur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle söyledi. Dedi ki: Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehelallahu lehu bihi tariqan ilel cennet. Kim ilim yoluna girerse Allah ona e, bu yolu cennete giden bir yol kılar dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Veya başka bir hadise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Men yuridul Men yuridillahu bihi hayran yufakkihuhu fi'd-din. Allah kimin için hayır dilemişse onu dinde fakih kılar. Bunun için sabretmek gerekir. İlim talebesinin en büyük azığı birinci olarak sabırdır, ikinci olarak ihlastır. Ne yaparsa yapsın Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözetmelidir. Bulunmuş olduğu ortamda Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözetmelidir. Öğrenmiş olduğu meselelerde Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözetmelidir. Niyetini her zaman sorgulamalıdır. Normalde bir ilim talebesi veya genel olarak Müslümanlar bir işe başladıklarında ilk etapta o işe başlamalarında ummuş oldukları şey hayır olabilir veya ihlaslı bir şekilde o işe yaklaşmış olabilirler ama zamanla o iş monotonlaşıyor, monoton bir hale geliyor. Dolayısıyla ilim talebesi veya Müslüman bir kimsenin o işte bulunduğu sırada yani e, niyetini sorgulamadığında o işin ecrinden mahrum kalabilir. Çünkü ihlası gidebilir. Velev ki bulunmuş olduğunuz yol normalde asıl olarak hayırlı bir yol olmuş olsa bile ilim talebesinin niyetini sorgulaması gerekir. Niyetini en güzel niyet haline getirmesi gerekir. <clears throat> İkinci olarak bu konuda diyebilirim ki ilim talebesine bir başka nasihat. İlim talebesi görmüş olduğu, almış olduğu derslerden ve hocasından istifade etmesini bilmelidir. Dersten nasıl istifade edilir? Hocadan nasıl istifade edilir? İlim talebesi bunu bilmelidir. Bundan sonra bunu bildikten sonra artık inşallah netice olarak güzel bir neticeye daha fazla yakınlaşmış olur. Allah Azze ve Celle'nin izniyle. İlim talebesi için en büyük problemlerden, en büyük sıkıntılardan bir tanesi için diyebilirim ki ilim talebesinin hocasını küçük görmesidir. Zamanla normalde ilim talebeleri derslere başladıklarında hocaları onlar için her şeydir. Veya allamedir, büyük bir alimdir, her şeyi biliyor, çok güzel konuşuyor veya meseleler hakkında çok güzel deliller zikrediyor. Ama zamanla ilim talebesi derslere katıldığında bir süre sonra bir şeyler de öğrenmeye başlamışsa artık şeytan ona farklı bir şekilde yakınlaşır. Hocasını, kendisinden ders almış olduğu şeyhini küçük göstererek veya yanlışlarını, hatalarını onun gözüne batırarak bu şekilde ilim talebesinin önüne büyük bir musibet koymaktadır. Bundan dolayı ilim talebeleri hocalarını küçük görmeseler kendileri için, ilimlerinin devam etmesi için çok çok hayırlıdır.
Buna özellikle dikkat etmeleri gerekir. Ama ilim talebeleri ilk derse başladıklarında şeyhin, şeyhlerinin, hocalarının ağızlarına bakıyorlar. Daha sonra farklı şeylere odaklanıyorlar. Aslında bizim hocanın çok fazla ilmi yoktur. Aslında hocanın göbeği var. Aslında hoca güzel yemek yiyor. Aslında hoca şöyle ve benzeri sebeplerle şeytan böyle vesveseleri insanın ilim talebesinin kalbine koyduğunda, ilim talebesi şeyhi, hocası hakkında suizanına kapıldığında artık ondan istifade edebileceği bir şey ne yazık ki kalmıyor. Bunun için İbn-i Teymiye rahimehullah o bir sözünde dedi ki: Mete esâ'e et-tâlibu zanne şeyhihi felem yestefit minhu şey'a. İlim talebesi ne zaman hocası hakkında, şeyhi hakkında suizanna yani kötü zanna kapılırsa artık ondan istifade edebileceği hiçbir şey kalmamıştır dedi İbn-i Teymiye rahimehullah. İmam Malik bu konuyla alakalı bir sözünde dedi ki ilim talebesi önce gelir şeyhinin iki dudağının arasına bakar, daha sonra ise göbeğine bakar dedi. Bu ilim talebesi için büyük bir fitnedir. Dolayısıyla ilim talebesi derslerden ve hocasından istifade etmesini bilmeli. Hocası hakkında çok kötü bir zanna kapılmamalı. Aksi takdirde ilim öğrenmesinin önünde büyük bir engel olmuş olur bu durum. Üçüncü olarak ilim talebesi için bir diğer söyleyeceğim nasihat ise ilim talebesinin her ilimden parça parça bir şeyler okuması gerekir ilk etapta. Her ilimden birkaç bir şey okuduktan sonra şöyle bir süre sonra artık ya hocalarının kendisini yönlendirmesiyle bu durum söz konusu da hocalarının onu yönlendirmesi gerekir. Baştaki sorumluların onu yönlendirmesi daha hayırlıdır. Veya kendisinin kendisini yönlendirmesiyle böyle biraz daha vakanın gerektirmiş olduğu bir ilme yönelebilir. Veya kendisinin daha güzel yapabileceği, kendisinin ilgi alaka göstermiş olduğu veya sevip beğenmiş olduğu, yapabildiği, becerebildiğini görmüş olduğu bir ilme yönelmelidir. Daha sonra o ilim üzerinde daha fazla yoğunlaşmalı, daha fazla çalışmalar yapmalıdır. Ama ilk etapta, ilk ilme başladığında her ilimden böyle temel bir Müslüman için, bir insan için, bir ilim talebesi için lazım olacak bilgileri öğrenmeli. Ama daha sonra derinleşirken bir müddet okuduktan sonra bir ilme veya bir iki ilme veya vakanın, şartların gerektirmiş olduğu bir iki ilme yönelmeli ve o ilimlerde daha fazla derin, derinleşme yönünde gayret sarf etmelidir ilim talebesi. Bu noktada İmam Ebu Hanife'den güzel bir misal var. İmam Ebu Hanife kendisi anlatıyor. Kitapta zaten bu kıssaya yer vermiştim. İmam Ebu Hanife diyor ki ben şöyle ilk olarak ilim talebine başladığımda öncelikle her ilimden biraz parça parça okudum. Her ilimden biraz okudum. Daha sonra oturdum düşündüm. Acaba bundan sonra hangi ilme yönelsem, hangi ilimde daha fazla derinleşsem? Diyor ki düşündüm kelam ilmini. Acaba kelam ilmine mi yönelsem diye. Daha sonra kelam ilmini düşündükten sonra işte bunun faydası nedir, bunun zararı nedir, bunları düşündüm.
Bunu düşünürken bunun faydasının aslında çok olmadığını, zararının daha fazla olduğunu veya kötülüğü e, bu şekilde insana izafe edeceklerini falan düşündüm. Daha sonra kelam ilmini bıraktım diyor. Bundan sonra Arap dili edebiyatına baktım. Arap dili edebiyatının faydasını, zararlarını, bana getirdiklerini ve benden götüreceği şeyleri düşündüm. Diyor bunun da neticesi çocuklarla oturmak, onlara dil kaidelerini öğretmekten başka bir şey değil. Onu da bıraktım diyor. Daha sonra şairliğe baktım. Şiir yazmayı, şairlikle uğraşmayı, şairlikle alakalı çalışmalar yapmayı düşündüm. Onun da neticesi ya birilerini veya bir şeyi çok fazla methetmek, yani övmek veya bir şeyi çok fazla küçük düşürmek, hicvetip küçük düşürmektir. Bunun için şairliği de bıraktım diyor. Daha sonra kıraat ilmine baktım. Bunun faydasını, bana getireceği, benden götüreceği şeyleri düşündüm. Şayet bunu yaparsam nasıl olacak diye düşündüm diyor. Bunu yaptığımda da kıraat ilmini de öğrendiğimde en sonunda gençler etrafıma toplanacaklar. Onlar Kur'an okuyacak, ben de dinleyeceğim. Ben bunu da istemedim diyor. Onu da bir köşeye bıraktım. Diyor ki daha sonra hadis ilmini düşündüm. Hadis ilmine yöneleyim. Hadis için ise diyor ki bunun için çok fazla bir ömre, hayata ihtiyaç var. Ama benim çok fazla bir vaktim yok. Yani çok fazla belde belde dolaşmak için bir vaktim yok veya e, bunun için hadis ilmi uzun bir ömür ister, bu kadar yaşayabilecek miyim Allahu alem. Diyor en son onu da bıraktım. Diyor en sonunda fıkıh ilmine baktım. Baktıkça gözümde değeri arttı. Öğrendim ki, anladım ki fıkıh ilmini öğrendiğimde alimlerle, fakihlerle beraber oturacağım. Onların ilimlerinden, onların ahlaklarından istifade edeceğim. Daha sonra fıkıh ilmine yöneldim diyor İmam Ebu Hanife. İşte her ilim talebesinin aslında böyle olması gerekir. Öncelikle her ilimden en fazla lazım olan şeyleri biraz öğrenmeleri gerekir. Daha sonra varsa sorumlular, hocalar veya yönetici konumunda olan kimseler varsa onları ilim talebelerini yönlendirebiliyorlarsa böyle alanlara yönlendirmeleri gerekir. Eğer bu durum çok fazla söz konusu değilse ilim talebeleri, ilim talebesinin kendisini güzel bir şekilde tespit etmesi, en fazla neye ihtiyacı var, vakada en fazla durum neyi gerektiriyor, en fazla neyi öğrenmesi gerekiyor veya en fazla kendisinin ihtiyaç duymuş olduğu ilim nedir, kendisinin ilgi alaka göstermiş olduğu veya öğrendiğinde hoşuna giden ilim dalı nedir, bunu güzel bir şekilde tespit etmesi gerekir ve daha sonra o ilimde güzel bir şekilde o ilimin üzerine yoğunlaşması gerekir. Bundan sonra aslında ilim talebesine daha söylenebilecek çok şey var, yapılabilecek çok nasihat var. Ama ilim talebelerine son olarak söyleyeceğim şey ise sebat etmeleri, bütün zorluğa rağmen sabretmeleri, ihlaslarını gözetmeleri, hocalar hakkında suizanına kapılmamaları, derslerinden güzel bir şekilde istifade etmeleri, zamanlarını güzel bir şekilde kullanmalarını ilim talebelerine nasihat ederim. Öncelikle kendi nefsimize de bunları nasihat ederiz. Ve daha sonra güzel yapabilecekleri bir ilim dalını seçip o ilim dalında uzmanlaşmalarını onlara, ilim talebesi kardeşlerimize, abilerimize nasihat ediyorum inşallah.